Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar, hayırlı yıllar. Buyurun. Naciye Akıncı Manisa'dan. Naciye Hanım buyurun, buyurun efendim.
Evet efendim. Evet efendim. Ben e, <clears throat> bin dokuz yüz altmış birde Almanya'ya gittim efendim. bin dokuz yüz seksen dörtte bir kız <clears throat> intihar etti. Ben onu, hoca yoktu. Ben şey yaptım. Yani defne, şey, yıka, yıkamadım gerçi. Düzelttim. E, naylona sardım.
Naciye Hanım, intihar eden kimdi?
Efendim.
İntihar eden kimdi? Kim intihar?
Bir kız, bir kız e, hemşireydi. İzmir, İzmirliydi. Kendini trenin altına attı. Parçalandı.
Evet.
Fakat hoca yoktu efendim. Ben şey yaptım.
Tamam.
Hani ben biraz cesaretliyimdir yani.
Yıkadınız, tamam.
Yıkadım, defnettim. Fakat e, neredeyse iki ay hiç et yiyemedim. O kadar kötü oldum.
Anladım.
Aradan iki yıl geçti, iki kız kardeş kaza getirdiler. Çocuklarıyla öldüler, tırın altına girdiler. Onları da ben şey yaptım. Fakat onlar fazla yara almamışlardı. Hani öldüler, Allah rahmet eylesin.
Siz de hemşire miydiniz?
Acaba ben bundan bir günah yaptım mı, bir günahkar oldum mu?
Hemşire miydiniz o zaman?
Hayır, hemşire değildim. Fakat ben hani çok dine bağlı biriyim. Devamlı okurum.
Hı hı. O, size söylediler, siz yıkamış oldunuz.
Evet, yoktu.
Şimdi e, bir e, Müslümanın cenazesini biz Müslümanın cenazesini yıkıyoruz.
Yoktu. Hoca yoktu hocam. Evet.
Yıkamak dinimizin emri, vaciptir. Yıkanır, kefenlenir.
Evet.
Buna e, efendim teçhiz, tekfin denir. Bunun için hoca olmak gerekmiyor.
Öyle mi?
Sadece sadece abdest aldırmasını bilmemiz lazım.
Ay çok şükür. Tabii.
Yani normal normal avret yerler vesaire varsa önce onlardaki pislikler temizlenir bir eldivenle bez altından.
Aynen, aynen, aynen. Aynen.
Ardından güzelce bir abdest aldırılır. Sonra da baştan aşağı gusül abdesti alıp güzel kokularla kefenlenir. Buna bir hocalık gerekmiyor. Bu işi bilen bir insan. Çünkü o gassal dediğimiz gasilhanelerde çalışanların illa hoca olması gerekmiyor. Sadece bu işlemi bilsin yetiyor. Herkesin vazifesi ayrı. Hanımları hanımlar yıkar, erkekleri de erkekler yıkar.
Evet.
Dinimiz bunu emrediyor.
Evet.
Siz de o vazifeyi yapmışsınız. Farz-ı kifaye olan bir Müslümanın yapması gereken vazifeyi yaparak sevabı siz almışsınız.
Ama çok huzurlu oldum sonra. Yani hiçbir şey olmadı yani.
Tabii. Anladım. Anladım. Bunda bir e, sakınca yok. Sevap alırsınız. Allah e, size de gecinden hayırlı ölümler nasip eylesin.
Çok teşekkür ederim. seksen iki yaşındayım.
Ölmüşlerinize rahmet eylesin.
Çok şeyim yani. Daha çok şeyim ben de hocam.
Yok. Ondan günaha girilmez. Başka sorunuz var mı?
Yok, yok efendim. Çok teşekkür ederim.
Sağlık, sağlık, afiyet diliyorum. Allah'a emanet olun.
Yılınız hayırlı olsun inşallah bütün memleketimize.
Size de.
Çok teşekkür ederim hocam. Ben hiç kaçırmıyorum Yok size.
Amin.
Oldu.
Çok sağ olun.
Hadi hayırlı günler efendim.
Evet.
Sağ olun.
Cenab-ı Hak güzel günler versin hepimize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.